Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize tekrar merhabalar. Yeni bir haberle ve son dakika haberiyle karşınızdayız. Değerli izleyenler, Avusturya'dan güzel haber geldi. Avusturya'da İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları protesto edildi. Viyana'da toplanan binlerce gösterici İsrail'in başta işgal altındaki Doğu Kudüs olmak üzere Gazze'ye yönelik saldırılarına tepki gösterdi. Avusturya olarak Filistin'e girelim sloganları atıldı. Kentin önemli caddelerinden Mariahilfer'e toplanan göstericiler Filistin ve Türk bayraklarının yanı sıra Özgür Filistin, İsrail'in saldırıları sona ersin, Avusturya Filistin'e girsin yazılı pankartlar taşıdı. Daha sonra göstericiler İnsan Hakları Meydanı'na kadar yürüdü. Burada oluşturulan platformda yapılan konuşmalarda İsrail'in başta Mescid-i Aksa olmak üzere Gazze'ye yaptığı saldırılara son verme çağrısında bulunuldu. Konuşmacılar özellikle Şeyh Cerrah Mahallesi'nde Filistinlilerin işgalci İsrailli yerleşimciler tarafından evlerinden edilmesine tepki göstererek bugün her yer Şeyh Cerrah sloganları attı. Avusturya hükümeti İsrail'i vursun sloganları geldi. Avusturyalı aktivist Michael Popting Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada Avrupalıların İsrail-Filistin gerginliğinde her zaman ikiyüzlü bir tutum sergilediklerini de ifadeleri arasına kattı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.